Selamünaleyküm dostlar. Yine geldik bir çekiliş videosuna. Videonun başında söylüyorum arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Videoyu sonuna kadar dinleyin, izleyin. Çünkü bilgiler vereceğim. Dinlemeden çekilişe katılıyorsunuz. Bu sefer de hangi kuşlar var, hangi şu, şu var. Hani birçok soru geliyor. Soru gelsin ama hani dinlemediğiniz, izlemediğiniz için farklı algılar oluşabiliyor. Şartım şurtum yok. Sadece yapmanız gereken çekilişe katılmak için videoyu izleyip sonuna kadar kanala abone olup videoyu beğenmeniz. Yapacağınız tek şey bu. Bunun dışında zaten ekstra bir şey istemiyorum. Size bayrama özel yine bir kardeşimize bir çift kuş göndereceğiz. Ama nasıl olacak? Nasıl göndereceğiz? Çekiliş diyelim, örnek veriyorum. Antalya'dan bir kardeşimize çıktı. Daha önceki çekilişte nasıl Arda kardeşime oradan bir çift kuşunu, kuşunu temin ettiysem yine aynı şekil Antalya'dan birine çıktı. Kardeşime güzel bir oradan bir çift kuş ayarlayacağım. Kuşunu ayarlayacağız oradan. Yakınından bir yakından bir yerden. Ben bunu zaten temin ediyorum. Siz bana sadece çekilişi kazanan kişi abi ben şu semtteyim, şurada oturuyorum demeniz yeterli. Ben oradan birilerini buluyorum zaten. Oradan güzel bir çifte kuş da ayarlıyorum size. Kuşunuzu ayarlayıp göndereceğim. Ama dediğim gibi işte pasları gönder, şunu gönder, bunu gönder değil arkadaşlar. Yine güzel, çok güzel bir çift kuş ayarlayacağım ben size. Ondan emin olun. İşte Arda kardeşimiz biliyorsunuz. O da bir önceki çekilişi kazanmıştı. Ertesi gün hemen kuşlarını ayarladı, kuşlarını yolladık. Aynı şekil yine sizlere bayramda güzel bir hediyemiz olur. Güzel bir anımız olsun sizlerle. Yine bayramı özel. Özellikle de kuşu çarşamba gününe belki ayarlarız. Niye? Çünkü çarşamba günü hani serbest oluyor ya genç kardeşlerimize. Ama sorun yok. Biz çekilişi yaptıktan sonra kuşları ertesi gün ayarlayacağız. Ama dediğim gibi kuşları bu kuşlar değil. Ha, Bolu içinden birine çıkarsa da ona güzel bir çift kuş ayarlayacağım. Ondan da şüpheniz olmasın. Ama bu paslar olmayacak. Paslar sadece bir çift çekilişe koydum. Onu da biliyorsunuz iki bin beş yüz aboneye çekilişe koydum. O iki bin beş yüz aboneyi de görmeden o pasları çekilişe koymam. Onun dışında zaten iki çift pasım var elimde. Onlardan da yavru yumurta alacağım. Çekiliş vesaire herhangi bir şey yapmayacağım.
Ha, yavruları ileride yavrular olur. O zaman çekilişlerini onların da yaparız. Tekrar yine söylüyorum. Çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar videonun alt kısmına, yorum kısmına isim, soyisim, bulunduğu şehir. Bu kadar yazın. Bu arada çekilişe katılan arkadaşlar istediğiniz kadar farklı hesaptan katılabilirsiniz. Ama aynı hesaptan değil. Bakın yine söylüyorum. Farklı hesaptan katılabilirsiniz. Kanala abone yapın. İstediğiniz kadar hesaptan katılın. İsterseniz bir kişi yüz tane hesaptan katılsın. Benim için sorun yok. Ama aynı hesap değil. Çünkü niye? Çekilişi yapacağım programdan zaten e, tek bir kişiyi seçeceğim. Bir tane program var zaten. Şimdi ismini hatırlayamadım. Orada bir kişiyi zaten yorumlardan tek tek seçiyor. E, bu yüzden de tek tek seçtiği için ayrı ayrı hesaplardan katılın. Fark etmez, isterseniz yüz tane hesaptan katılın. Bu benim sorunum değil. Ben çekiliş kime çıktıysa onu ayarlayacağım kuşunu. Sizin yapmanız gereken tek bir şey, dediğim gibi videoyu izleyip sonuna kadar abone olmanız, yorum yapmanız. Bu kadar basit, yapacağınız işlem bu. Bunun dışında soru sormak istiyorsanız videonun alt kısmına değil, bana Instagram'dan veyahut Facebook'tan soru sorabilirsiniz. Çünkü yorumların alt kısmına sadece isim soyisim yazın ki. Çünkü başka sorular olursa o yorumları sileceğim. Onu da söyleyeyim şimdiden. Şu an paslarla Van güvercinleri dışarıda. İftar saati de yaklaşıyor. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah çekiliş hak edene çıkar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.